Almak ister misin komutayı?
Kardeşim ben yönetirsem çok kolay olur. Çok kolay olur. Ezbere biliyorum map'i.
Ben gaz tabancası aldım.
Tamam o zaman takılalım ya. De ben 17 FPS'im.
Birisi donuyor.
Ben şahsen yeni oynayanlardan birini tercih ederim.
Ben de bir drop girdi ama
Lider olarak. O sarıyor.
Hah, map yükledi.
Ben East'teki kapıya doğru gidiyorum.
Kim şimdi host beyler? Kontak. Etkisiz.
East'teki kapıyı açıyorum ben şu an.
Yiyorsunuz bir yerde. Sağa tarafa dikkat edin.
Telsiz ayarım bozuldu, onu gerçekleştiriyorum.
Kanamam var.
Sağa doğru bakın.
Suspect down.
Saat 3 kontrol aldım.
East'te ben varım. Crossfire vurmayın. Vurmayın.
Sen misin? Pardon.
Evet.
Sağdan devam.
12 kontrol aldım. Halk 1.
Helal. Arkanız arkanız. Kimse arkaya bakmıyor.
Oğlum.
İkisi de öldü etkisiz halde.
Orada ilerlesek mi?
Ha, oradan gideceğiz. Koridorun soluna doğru bakın.
Pardon.
3 yönü kapı kontrol edilmedi.
Koridorun solu uzun, dikkat et.
Adamları alsana eşyalarını.
Ya ben alayım. Büyük ihtimal burası temizdir artık.
Geldim.
Bayağı bu girişte adam vurdu derken.
South'taki tuvalete giriyorum.
Arkadaki adamın silahını aldık mı?
Aldık.
Kulağımda çını mı var? Odaların birinde birisi mi ölmüş amına koyayım?
Yok, burada şey çalışıyor.
Burada bir merdiven var. Beklemedeyim.
Yukarı çıkmayacağız daha, dur.
Anlaşıldı.
Alper 3'e bak.
O koridorun en sonunda sağdaki odaya dikkat. Orası kaldı sadece. Bu hayır, burası değil, merdiven değil.
Kapı 17'de temiz yer mi?
Bu koridor. Girdiğimiz direkt karşıdaki. Karşı sağ. Merdiven değil.
merdiven değil.
3 pozisyonuna bakıyorum.
Kuzuya bak. Tamam. 6'dayım.
Sağdaki odaya dikkat.
Alttayım.
Adamlar sütunların arasına falan saklanıyor. Oraya dikkat.
Kanamam var.
Bravo.
Kanamam var, koru. Çok aldım.
Basılı tut.
Ciddi yara aldım.
Burada iki kapı var. Biri güneyde, biri de batıda.
Sivil kontak.
Oraya geldiğimiz yer.
Öyle mi?
Hı hı.
Sağlıklı işte, hayır.
Tamam. Bu kat temiz. Yukarı çıkacağız.
Aa,
Reyne'yi bildirdim. Bildirmeyi unutmayın Reyne'yi.
benim kol filmimi yamuk çekmişler. Şunların kafasına sıkayım.
<laughs>
Soldan merdivene.
Sağ diye solu çekmişler amına.
<clears throat>
Anlaşıldı, tamam.
Tamamdır. Doğuya bakıyorum.
Oo, yönler yüklendi. Başarım açıldı.
Öyle daha basit ya. Da 26 FPS almasam keşke.
Değil mi?
Ben de aynı droplanıyor bazen.
Oyun yorucu oyun ya.
12 kontrol istiyorum. Kontak.
Peki ilk şatı benim yenemem amına koyayım yine.
Kontak. Sana sıktım galiba.
Galiba. Bir şey olmaz.
Memati iyi misin?
İyi.
Sola dikkat.
İyiyim usta.
Anasını siktim adamın.
Biri soldaki kapıya baksın, diğeri karşıdaki kapıya baksın. Arkalanmayın.
Ben ölüleri kelepçeliyorum.
Sol tarafındaki kapıya bakıyorum.
Kontak.
Aa, o yedim.
Ahmet'e yardım lazım derken.
Çok
Bacağım kanıyor.
Officer down.
dengesiz kaldım ya.
Officer down.
Ahmet'in tabutunu taşıyacak adam lazım.
Oğlum 16 FPS ananı sikeyim.
Pink de var ya.
Harbi lan ping niye var? Kim Avustralya'da?
Post kim?
Ben de olamaz amına koyayım. Bir kişi daha etkisiz.
Sola dikkat, sağa dikkat o iki kapıya.
Şu Reyne'yi ben bir şey yapamıyorum.
Sollu sağdaki.
Yardım yardım
Gelse.
Ben hallederim burayı.
bekliyorum.
Sen ilerle.
Yardım bekliyorum.
Anlaşıldı. Geldim.
İlerleme yapmıyorum.
Güneydeyim. Kapı açıldı.
Reload'dayım. Koruma istiyorum.
Bakmayı da unutmayın.
Suspect down.
Üç yönündeki kapıya yönelsene.
Anlaşıldı. Batıdan ilerliyorum.
Sağdaki kapıları bir kontrol edin. Sağ geldiğimiz yere açılıyor. Orayı bir temizleyin. Sola devam edeceğiz.
Burada doğudan bir kapı açılmış. Bakıyorum. Burada birden fazla kapı var. Destek talep ediyorum.
Destek geldi.
Anlaşıldı. İlerliyorum buradan.
Ben sola bakarım. Siz sağa temizleyin.
Burası temiz.
Temiz. Kapıyı açıyorum.
Arkandayım.
Ona <laughs> sikim böyle bir kapı açmam var ama. Solda kapı var.
Bakıyorum.
Rehine.
Burada da iki tarafta kapı var. Oo, katliam olmuş burada.
Rehine kontak aldım.
Bir tane rehine ben buldum.
İki.
Aa, bu kapının arkasında biri var, ses var.
Konum bildir.
Ana koridordayım girdiğimiz.
Pediatri ünitesi. Ananı sikeyim.
Ana koridora geldim.
Burada tek başıma mıyım ben?
Evet.
Galiba.
Gel.
Arkama geç. Yanıma gel hemen şuraya.
Tamam bir dakika.
Ben kapıyı açacağım. Flash hazırla.
Hak yönelim
Var mı flash?
Flash'ım yok ki.
sağlasana buraya doğru.
Geliyorum.
Ya o zaman sen değiş bende.
Bende var.
Gel sağ köşeye. Aç. Tam aç.
Flash atayım mı?
Tam aç. Açılmadan tam aç. Ortaya kapının ortasına. Çekil. Flash var. Sivil var büyük ihtimal ama.
Reyne, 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 Reyne.
Sivil büyük ihtimal.
Çok iyi.
Kapıya dikkat.
Domal bacanak.
Devam ilerle.
Mirror olan varsa bakabilir kapıya.
Yoktur.
Mirror'ım yok.
Memati sende var, bir bak istiyorsan.
Hayır yok.
Var var.
Ne demek var?
Var var.
Alt 5'e bas alırsın eline.
Mirror gun var birinde.
Varmış.
Amine koyar im nasıl yok.
Bu kat da büyük ihtimal temizdir ya.
Oda temiz ama sağda açık bir kapı var.
Giriş sağla.
Çoğu çok adam burada.
Anlaşıldı.
Giriş sağlıyorum. Kapıya yöneldim.
Sol taraf temiz.
Kapı tarafında görüş yok. Sağ ve sol. Sol duvar. Sağ tarafa yöneliyorum.
Arkandayım.
Koridoru açıldı. Şu anda burası temiz görünüyor.
Açık kapıya ilerliyorum, bakıyorum.
Koridorun sağına doğru bir kontrol edin. Geldiğimiz yere dönüyor. Sola bakın ama sol kapıya.
Uzun bir yer orası. Ben bakamam oraya. Shotgun var bende.
Tamam, uzun koridora bakıyorum. İçeriği halledin. Daha sonra buradan devam edelim.
Burada açılan bir kapı daha var. Kontrol edeyim isterseniz.
O geldiğimiz tarafa çık.
Öyle mi?
Hı hı. Soldan devam edeceğiz.
Evet.
Buradan mı?
Çift kapıdan. Solda çift kapı var. Bir de ileride solda çift kapı var. Dikkat edin.
12 yönüne bakıyorum. 9'u alırsan burası bende.
Bahadır hile gibi bir şey ya.
9'u alıyorum shotgun'ı.
Ama gerçek hayatta da yani FBI girerken plana bakar yani binanın.
Hayır yani şimdi böyle realistik şeylerin
Evet.
Mirror bakabilir mi buraya?
arkasına sığınamaz.
Bura uzun bir yer gene aynı şekilde.
Memati Mirror'da baksana.
Öndeki sadece bir baksın. Soldan gireceğiz bu ilk yerden.
Ayrıca bana 99 şarjör alıyorum diye gerçekçi değil diye söven sen değil miydin kardeşim?
Kardeşim benim yaptığım gerçekçi. Ben liderim ve krokiyi okudum binanın.
Temiz,
Ya benim yaptığım da gerçekçi. Koskoca tim 5 tane şarjörle operasyona mı gider amına?
Tabii arkadaşım. Ağırlık diye bir şey var.
Beline dolayacağım böyle
Memati yok şu anda amına koyayım.
temiz, temiz burası şu an.
kemer diye.
Kişi var.
Rambo musun sen?
İçeride kişi var.
Dur sikeyim.
Oo, kanamam var, kanamam var.
Koruyorum, koruyorum.
Geri çekildim. Durumum pek iyi değil.
Öne dikkat edin. Sağda hemen açılıyor. Sağda direkt adamlar olabilir. Sağ flashlayın bence.
Bir öldü.
Oğlum çok büyük lan amına koyduğumun hastanesi.
Ateş var soldan.
İlerleme sağlıyorum.
7 ama
We've got a dead suspect here.
hala ayakta. Sağda kapı 12 önünde, 12 önünde. 12 önünde ateş var. Destek lazım. 12 önüne baksın biri.
Atışa yöneliyorum.
Gaz bombası atacağım ben oraya.
Kanamam var.
Gaz bombası attım.
Kanamam var. Mermim yok. Mermim yok. Sıkıştım.
Arkalarında kamına koyayım yine.
Suspect DOA.
Burada kapıdan kaçmış.
We've got a dead suspect here.
Ana arkamızdan çıkabilir. Ben burayı bir kontrol ediyorum. Kapıyı açmış çünkü.
Breathing but unconscious.
İlerleyin. Oraya geldiğimiz yer çift kapı. İleride tek kapı merdiven. Sola doğru bakın.
Evet, orayı kontrol, orayı çekledim ben.
Tek kapı merdiven boştur. Sola doğru devam edin.
Bu tarafa bakıyorum. Batıdayım ben.
Soldan devam burada.
Anlaşıldı.
Bura büyük ihtimal temizdir. Girin.
Bakayım mı?
Yok yok temizdir bura.
Kapıyı açıyorum.
Banyolara baktınız mı? Tuvaletlere.
Temiz.
Tamam. Bu kat temiz. Alt kata ineceğiz. Gel ben de buradan tek kapıdan devam.
Kaçmış bir şüpheli var. Arkaya dikkat edin. Arkalayabilir belki.
Alt katı devam.
Sol bacağım dışında her yerim sağlam. Devam edebiliriz.
Alt kat karanlık,
Sağ bacağım.
Daha doğrusu sağ bacağım dışında hiçbir yerim sağlam değil.
haberiniz olsun. Işık yok.
Bacakları takaslayın.
Yani herkes sağlam birini versin, bir tane adam oluşturalım.
<laughs>
Voltran amına koyayım.
Voltran. <chuckles> Normal shotgun, breaching shotgun etkisi yapmıyor mu ya?
Görünürde. Sağda bir kişi var. Sağda biri var burada.
Yok, görmüyor.
Bu katta sağda biri var.
Anlaşıldı.
Açarsan direkt pikleyebilirim.
Shotgun'la direkt bakabilirim. Tamam sen bak.
Tam sağ. O
Shot fire, shot fire, shot fire.
Çapraz ateşe dikkat. Aman diyeyim.
Flash atacağım.
Flash.
Vurmayın birbirinize.
Flash atacağım.
Flash anlaşıldı.
Giriş yapma.
Arkaya da dikkat. İkili girin. Sağlı sollu.
Giriş sağladım. Burada iki kapı var. Bir de sağda ilerleyen bir yer var.
Çok açılmayın. Önce bir koridoru temizleyin.
Arkandayım.
Suspect down.
Kapılara dikkat.
Silahında bir şüpheli vardı.
Devam et.
Down.
Şurada birisi var. Abi kişiyi alabilir misin?
Anlaşıldı. Alıyorum.
Alper tam operasyon adamı ya.
Bir alabilirsin. Ya da alayım ben.
Civilian cuffed and prepped for
<clears throat>
Şüpheliyi bildirdim. Tekrar yanındayım.
Kapıya bakmalı mıyız?
Çıkışa bir bakalım bence.
Stay still.
Neredesiniz? Bakayım.
Pikleyebiliriz gibi ya.
Tekmeleyeyim mi kapıyı?
Tekmele çıkamıyor. Bir daha.
Civilian cuffed and ready for trailers.
Bir daha abi.
Ayağın kırıksa tekmeleyemezsin kolay kolay.
Evet. Aşağı kontaktayım. Ben de arkandan geliyorum.
Yukarı çıkmayacağız ama galiba.
Öyle mi? O zaman
Yok yok, bu katı temizleyeceğiz önce.
tamam. Zaten yukarıdan inmedik mi biz?
Kata devam ediyorum. İşte yukarıdan indik.
girişte de aşağıdan girmiştik.
Kat kaldı. Bir de bir alt kat daha kaldı.
Nasıl bir yer?
Buraya Mirror'la bakabiliyor musun Memati?
Bakıyorum hemen.
Altı yönü. Bakıyorum.
Bir şey göremiyorum. Sağlı sollu koridor var. Ama ışık var içeride. İçeride ışık var.
İçeri flash ister misin?
Yok.
Hmm. Direkt iki kapıyı açacak bunlar.
Koridorlarda ışık yok, odalarda ışık var. Yanıltmasın sizi.
Sol temiz, sağa döndüm.
Şu an 3 kişi mi kaldık?
Dördüncü bizden uzak.
4 kişiyiz.
Evet, geldi arkamızdan.
4-4.
Bu geldiğimiz yön değil mi?
Oğlum
Tamam, bu kat temiz herhalde. Baktınız mı bütün odalara?
komutan yok. Amına koyayım. Komutan yok. Göreve gidiyoruz.
İleriye baktım ben, tamam. Soldan devam merdivenden. Alt katı. Alt kat bayağı sıkıntı, haberiniz olsun.
O zaman önden gitmeyeyim ben. Durum pek iyi değil gene.
Yarrağı yedik. Kesin öleceğim amına koyayım.
Mirror Gun'da bak bir.
Crossfire'e gitmeyelim de dert değil kalanı ya.
Görünümde bir şey yok ama <laughs> dar bir koridor var.
Sağ ol kanka.
Allah solda kapı, solda kapı, sağda bir koridor var.
Solda kapı var mı? Oradan mı girdin? Ha, tamam. Sağdaki koridora doğru gir.
Aç abi. Aç abi.
İkinci de direkt kapıya baksın. Bir de ses çıkarmaydın iyiydi ya.
Aç, içeride biri var. Aç, içeride biri var.
İlk deme, komple yukarıdan aç. Heh.
Devam et.
Sağdaki koridora doğru ilerle. Adam var.
Ananı sikeyim.
Kapıyı direkt koru. Kapıyı koru.
Yat lan aşağı.
Kapıya baksın biri. Ben sağa baktım.
Tamamdır, ben de paketliyorum bunu.
Solda dur, bir ilerleme.
Bir kişi aşağıya doğru kaçtı.
Ya silah bug'ı girdi, aşağı düştü adamın silah, reportluyor. Ha.
Kapıda baga girdi. Heh.
Bende görünüyor lan. Başka birisi alabiliyor olabilir onu.
Öyle mi?
Olabilir.
Bende
Nerede lan?
Bu ameliyathaneye baktınız mı?
gözükmüyor.
Burada çok fazla kapı var.
Yok yok, bu otopsiye girmedik daha.
Dayım. Aman.
Suspect down.
Orospu çocuğu.
Shotgun'lı adam atmış şuraya.
Otopsinin ilerisi de var. Dikkat edin. Bu odanın. Ha, tamam.
One dead.
Amına koydum. Hemşire kılığına girmiş.
Evet.
Charger reload diyorum.
İlerle, sağa doğru bak.
Bunun silahını da görmüyorum.
O ikinci odaya gir otopsiden.
Aldınız mı?
Devam et. İki yerde aynı yere çıkıyor. Dümdüz ilerleyin burada. Sağa doğru bakın.
Arkandayım.
Bekle kapıyı.
Tekmelemem gerekiyordu.
Sağa doğru ilerle.
12 önündeyim şu an, doğuya doğru bakıyorum.
Soyunma odasına gireceğiz oradan. Bayağı dar alan. Soyunma odasına gir. Sağa doğru bak. Bir de ileride şey var. Dümdüz ileride banyolar var. Oraya iki kişi lazım. Sağa bir kişi lazım bakmak için. Sağdaki sadece baksın. İlerlemesin.
Tamam, soldan devam et abi.
Önce banyoları gir. Kadın erkek ayrılıyor.
Anlaşıldı.
İkisine de birer kişi.
Geri kalmışım.
Ben kadına gireceğim galiba.
Tam ben de erkekteyim.
Burada şey bağırırsanız siviller ses veriyor. Anlayabilirsiniz var mı yok mu.
Bir tane sivil buldum.
Sağdaki niye ilerledi?
Oğlum öldürmüşüz zaten adamların hepsini amına koyayım. Page up.
Sağdaki emre itaatsizlik yaptı. Hemen maaşından kesiyoruz.
Page up, page up.
Temiz. Bir tane son anda sivil vurduk ama eyvallah.
İyi iş.
Ben de mi?
Evet.
Kapıyı aniden açınca panik yaptım.
Page up.
Bazen hani üstüne koşuyor. Kurtar beni diye de.
Kim basmadı page up'a ya?
Genellikle şehit oluyorlar.
Bir tane daha var.
Kim page up vermedi şu anda?
Page up, page up.
Bende
Alper bastı mı? Ha.
çıkmıyor bir şey.
Bastım.
Sen ölüsün kardeşim. Neye page up veriyor?
Mekanım cennet olsun.
Şimdi tabut taşımaya.
Beni raporladınız mı?
Cenaze namazı kılamam.
Evet.